Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ace'den tekrardan Ace videosu yapıyoruz arkadaşlar. Biraz karma karışık bir şey oldu ama neyse, sizin vaktinizi fazla almayayım. Direkt ben videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Yine olmazsa olmaz, yine aynı odadayız. Birinci keseyi bulduk. İkinci kese şurada arkadaşlar. Boş mu şuradaki arkadaşlar? Göz alak kullanmadık ama neyse. Bizim mantığımız da biraz tuhaf ya. Kullanmıyoruz ama alıyoruz yine. Neyse. Burada fazla bir şey yok. Arkadaşlar biraz sesim tuhaf olmaya tuhaf olacaktı. Düzelttim ama. Yani sorun yok. Eğer biraz tuhaf ses çıkmış olabilirse kusura bakmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle bin abone ulaşalım arkadaşlar. Evet. Rakamı bulduk. Hayaletimiz buradaymış. Yeter salladın ama hayalet. Yeter yeter salladım. Bir git ya. Bir gitsene hayalet. Bir. Biz yine de burada durak da bir tedbirden. Tedbir daha iyidir. Burada değil. Şuraya girmiştik. Şuraya. Tabii ki kesiyor şimdi. Evet. Ulan sen de manyak mısın nesin? Gel bakayım. Gelebiliyor musun? Neyse. Burada biraz daha duralım. Bu hayaletçik gitsin. Yok, kapıyı da açık tutmaya da. İçeri gelmeler de birden. Manyaktır bu hayalet. Manyak. Herhalde gitti gibi.
Paldır küldür. Buraya bir girelim. Üh be. Girdik. Altı keseyi topladık şimdiden. Ama daha hala çok var toplayacağımız kese sayısı. yedi. Evet. Evet, buradan başka bir şey yok herhalde. Hayaletimiz de burada arkadaşlar. Hayaletçik de bir demedi ya. Üf be, en sonunda gitti. Şuna bir şey var şurada. Pırlıyor nane. Dikkatlice bir aşağı inelim arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Üf be. Hayalet odaya giremiyor. Evet. Hayalet de bir buradan gidemedi ya. Işıkta ışık, ışıkta ışık. Bu ne diyeceğim? Yukarıya bir bakalım arkadaşlar. Bedeni olmayan hayalet kafa. Haydi bakalım. Sapasağlam bir şekilde toplayalım şunları. Haydi Allah. Evet. Burada fazla bir şey yok gibi. Şu göz alak neyse. Kaşa koş. Aferin. Ulaştık buraya sağ salim bir şekilde. Yarısını aldık keselerin. Böylece. Şuralarda bir bakalım arkadaşlar. İki tane bir rakamı geldi. İki bir. Başka sayıda yok.
üç bir. üç bir rakamı geldiğine göre bir tane daha olması gerek. Çok iyi. on iki tanesini topladık şimdiden arkadaşlar. Kağıtlar var. Evet, on üç. Şurada kaç tane var? İyi, iki tane birden var. Böylece on beş tanesini topladık. beş taneden sonra da kaçıyoruz buradan. Şuradan bir tane beş tane birden çıkıyor. dört iyi. dört değil. Bir tane kalmış olur. Onu da aşağıdan aşağıdan birden alır ve vınlarız. Dikkatlice. Dikkatli dikkatli gidelim. Dikkatli dikkatli. Burada dolap varmış, onu yeni fark ettik de. Hayaletçik buradaymış. Çın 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 pım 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 diye sarsıntıları var. Evet, şuralara girmiştik. Altı ineceğiz direktmen. Alttan bir tane bulur bulmaz hemen çıkacağız. Düzgünce inek aşağıya. Burada mı yoksa? Evet. Hayaletimiz burada bizi takip ediyor. Ulan bir dur hayalet ya, bir dur. Manyak hayalet. Yön değiştirdik biraz da. Bakalım burada çıkmasın karşımıza. Evet. Hızlan. Ve manyak hayalet bizim peşimizi bırakmıyor.
Yakalandık. Ama arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, tüm bilgileri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerle beraber bin abone yükselelim arkadaşlar. Orada biraz kelime söyleyemedim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videolarımızda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.